Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletimi yeniden tanıtacağım. Yani bir dört ay önce falan bir kere tanıtmıştım ama yani şu anda yeni haliyle bir daha tanıtayım dedim. Nereden başlayalım? Merceklerden başlayalım. Mercekler Kuro'nun bir L G işte, anlayın. Ondan sonra gidonumuz Rockrider'ın gidonu. Bayağı güzel bir gidon. yedi yüz yirmi falan gidonun uzunluğu. Ondan sonra maşamız her zamanki gibi B'Twin'in maşası arkadaşlar. Hatta şurada B'Twin yazıyor. Yani kilo yeri var burada da. Şöyle bunu çevirip işte bu çok sert. Ondan sonra gidon boğazımıza gelelim. Wake'in gidon boğazı var arkadaşlar. Mavi bir gidon boğazı. Bayağı güzel. X D C'nin mavi pulları var. Bayağı güzel bunlar da. Ondan sonra alüminyum bir kadromuz var. Bayağı güzel. Ondan sonra nereye gelelim? Monster'ın sticker var burada. Bir de burada Red Bull var. E, fren kolumuz Rockrider'ın fren kolu. Ondan sonra Shimano Altus'un fren, e, fren diyorum, vites kolu. Kuro'nun koltuğu var arkadaşlar. Bayağı yumuşak bir koltuk. Ondan sonra nereye gelelim? Ananı nereye gelelim? Şurada e, diskimiz var. Tekron'un diski var arkadaşlar. E, bu hangi markaysa artık. Şurada. S H N K diye bir şey var. Shinai var burada. Bir lastiğin lastik markasının sticker işte, anlayın ama. Bütün pedalları var burada. Şöyle tek yaprak ayna kol var. Bayağı güzel. Burada Monster'ın sticker var. Red Bull'un sticker var. Rockrider'ın kadrosu var. Hmm, Dark Side diye bir marka var. E, belli de olmuyor çok. Dark Side lastiğin ismi. Yanlarında Anilas falan yazıyor işte, anlayın. Arkadaşlar dün ön göbek e, ön göbek diyorum. Şu jantın akoru bayağı kötü dağılmıştı. E, birazdan koyarım onun videosunu. Yani akortsuzluktan böyle bir şey oldu ama bunu düzeltirler mi ya?
Siz istemezsiniz öyle bir şey olsun. Maşamızda şöyle RockShox'ın stickerları falan var. Red Bull Monster yine aynı. Düz gidiyoruz. Şöyle kırmızı bir mil var. Arkada da siyah bir mil var. Şimdi öbür darafimizi tanıtalım. Bu arada yağmur başladı. Bakın bu yağmurda sizin için video için çıktım bakın. Evet arkadaşlar, nereye gelelim? Şimdi burada yine stickerlar var. Şöyle Monster'ın uzun bir sticker var. Red Bull Monster'ın aynı. Kuru'nun kızaklı selesi. E, jant çemberimiz e, Rockrider. Ya da direkt Decathlon'un kendi şeyi işte, anlayın. Ondan sonra hocama Shimano Altitude'un arka aktarıcısı var. Birazdan vitesi ikiye alırım da kıyamet kopar.